I'm the bad.
Yay!
Duh.
God. Aradan ne kadar süre geçti? Ben ters mi çekiyorum şu an? Ben hala bir tripod almadım. Whatever, böyle güzel. Neyse, Selo. Selo. Ben Efsun. Ama şimdi böyle kameram yok. Telefonla çekiyorum. Ön kameradan çekiyorum. Öbür türlü çekemiyorum çünkü. Böyle kendime bakmaktan konuşamıyorum ve yattığım için sesim götümden çıkıyor. Whatever. Tamam, şimdi biraz böyle bir açıklama falan yapayım. Kim için? Whatever. Kim taktı benim ağzıma bunu ya? Neyse ya, konuş gitsin. Şimdi eğer beni oyun videolarımdan vesaire takip ettiyseniz bu YouTube kanalını, bilmenizi isterim ki ben Genshin'i sildim. Artık oynamıyorum. Zaten bir süredir de pek oynamıyordum. Yeni yama geldiğinden beri de oynamıyorum ve artık Genshin videoları atmayacağım bu sebepten ötürü. Sonrasında zaten son bir aydır oynadığım tek oyun TFT falan. Sonrasında eğer bu video izlediğiniz ilk videomsa, ben neden orayı göstermek istemiyorum? Bir dakika. Keep going on. Eğer bu video izlediğiniz ilk videomsa böyle de mi kötü oluyor? Melo. Bu arada bilmeyen varsa bu kedim Melody, 3 yaşında dişi bir Norveç orman kedisi kendisi. Bir danadır kendisi. Bu da benim 4 veya 5 yaşındayken ranzama yapıştırdığım etiketlerden biri. Bu asla çıkmıyor. Değil mi lan? Pati gösterelim. Pişt, bak hemen ısırıyor. Hemen ısırıyor piç. Patiş. Ne diyecektim ben ya? Öyle yani, bundan sonra böyle kişisel kanalım yapmaya karar verdim. Son videomda Genshin Impact'ın 4.0 canlı yayında paylaşılan kodları vermiştim. Orada diyecektim ki bundan sonra devam. <laughs> Ondan birkaç gün sonra oyunu bıraktım. Neyse, böyle daha iyi olduğunu hissediyorum. Yamuk duruyorum şu an. Anam şunun tipine. Oh my god. Şunun tipine. Göremiyorum ki nereyi çektiğimi.
Her neyse. Bu videoda ne yapacaksın diye sorarsanız ben de pek bilmiyorum. Bu arada bu gözümde de lens var ama bunda şeffaf var. Bunda mavi göz var. Bu benim kendi gözüm. Işık tam gözüme vurduğu için biraz şey oluyor. O gözlerim ela. Ya da kabul etmezseniz kahverengi de diyebilirsiniz. Umurumda değil. Ay bok gibi gözüküyorum şu an. Tıraş olacağım sadece. Azıcık cilt bakımı hakkında konuşabilirim veya son zamanlarda ne yaptığımı. Neyse, tıraş olalım. Maalesef bir süre daha aile evinde kalmak zorundayım. Çünkü okulları 2 Ekim'e ertelediler. Cildim bebek gibi değil maalesef. Çünkü son zamanlarda çok fazla yağlı ve abur cuburlu şeyler yiyorum. Hala kaşlarımı kaldırdığım zaman burada çizgiler çıkıyor ama normalde bir sorun yok. Bu benim bilmem kaçıncı videom olsa da ben hala şöyle hissediyorum. Bunu nasıl açıklayacağım? Şimdi bunu başka bir videoda mı anlatsam yoksa üstünden azıcık anlatacağım. Şimdi ben ilk video çekmeye 2020'nin sonlarına başladım. Sonra 4-5 video falan çektim. Gayet güzel ilerliyordu. Sonra 2021'in başlarında ben bir makyaj yapma isteği tuttu ve başladım. Ara ara da yapıyordum. İşte onlarla video çekeyim falan diyordum. Sonra gel beni bir depresyona sok. Çünkü ben çok sosyal bir varlıktım.
Women.
Sosyalliğimin sebebi de tamamen evden kaçmak, aileden uzak durmaktı. Eve girmeyi sevmiyordum o yüzden. O yüzden kapalı kapılar ardında, dört duvar arasında durmak bana iyi gelmemişti o zamanlar. Video çekiyordum o sıra. Ondan sonra da çok zorladım kendimi, işte yap, devam et, bir şekilde olacak falan. Ama videolarda mutlu hissetmiyordum ve insanlara mutlu değilken mutluymuş, eğleniyormuş gibi davranmak istemedim. That's it yani. O yüzden bıraktım. Sonra da geçen yıl Ekim ayında 2022'de bir video attım. O da sözde şey olacaktı. Ben Bursa'ya taşınmıştım geçen yıl. 8 ay falan Bursa'da yaşadım ablamla beraber. Sözde kişisel kanalım olacaktı. İşte bir şeyler yapacaktım. Vlog falan çekecektim. Sonra baktım ki sosyal hayatım yok Bursa'da. Dışarı çıkıp da yapabileceğim pek bir şey yok. Ve zaten benim de dışarı çıkacak ne isteğim vardı, ne param vardı. <laughs> Çünkü ekonominin hali, you know. Öyle yani, bundan sonra da deneyeceğiz bir şeyler. Işık kötü de olsa ben her türlü parlıyorum. Ay neyse artık baş yapayım ya.
Bitch, I said what I said. I rather be famous instead. Şimdi ben müzik açtım. Ne kadar duyuluyor bilmiyorum. Bakacağım şimdi de. Bundan telif yer miyim acaba? Şimdi influence edebileceğim bir ürün var. Bu bir tıraş makinesi. Bu aslında normal tıraş makinesi değil. Kedi ve köpekler için olan bir tıraş makinesi. Ama neden elimde varken yenisine para vereyim bu ekonomide? Göz altlarım bok gibi duruyor. Selam. Babyface Efsun. Come back. Kerem Sayar is come back. Sadece back mi diyordu? Whatever. Şimdi yaptık ettik, iyi hoş. Yüzümü yıkayacağım. Neyle yıkayacağım? Şimdi benim yaklaşık bir ay önce kadar yüz temizleme jelim bitti. Sonra almadım. Neden almadım? Çünkü La Roche'un şeyini kullanıyordum. Yüz temizleme jelini kullanıyordum. Böyle yamuk durmak çok sinirimi bozuyor bu arada. Ama lanet evde video fotoğraf çekebileceğim o kadar az yer var ki bu bile düzgün değil. Neyse, idare edeceğiz. Garnier'in makyaj temizleme suyuyla yapacağım. Bu gayet güzel temizliyor bu arada ve hissiyatını seviyorum. Şöyle yağ bazlı bir temizleme suyu. How my demons look. How my demons look. Now that's your bitch is you. Ben Doja Cat'in sol ayak baş parmağıyım bu arada.
So I was like, I'm gay.
Ümit bana geçen gün bu nickname'i verdi. Çok teşekkür ediyorum kendisine. Buradan sevgilerimi iletiyorum da göz altlarım niye böyle ben? Neyse demeyeceğim. Bu arada bende dikkat bozukluğu var. Şimdiye kadar zaten fark etmiş olmanız lazım. Eğer etmediyseniz sizde de vardır. Ya. Hatta bu dikkat eksikliği yüzünden başıma gelen en kötü şeylerden biri 8. sınıf sonunda LGS'de, liseye geçiş sınavında ben inek bir öğrenciydim o zamanlar. Hedefim de İzmir Atatürk Lisesi'ne gitmekti. Kodlama hatası yaptığım için gidemedim. Ama sonuç olarak matematik olimpiyatlarına katılıp haftanın 3 günü İzmir Atatürk Lisesi'nde bulundum. Sadece bir dönem, 6 ay değil 4 ay kadar falan. Öyle yani, bir şey daha diyecektim. Anlatacak çok şeyim var ama bunları biraz daha Kendi güzelliğime bakmaktan odağım bozuluyor. Öksüreceğim bir dakika. Bunları biraz daha büyük, daha fazla izlenmeye başladığım zamanlar çekmek istiyorum. Çünkü bunların, bilmiyorum, izlenmesini istiyorum. Daha ben ikizler bu. <laughs> Benim konudan konuya atlayışım. Bu videonun başlığını da buldum. Şey neydi? Ha, video çekme perileri geliyormuş haber verdiler. Böyle yapacağım aynı. Bu perilerin biri de İrem, kendisini biliyor zaten. Diğer İrem, seni de çok seviyorum aşkım. Şimdi de bu... Ben niye bu kadar çok beleş reklam yapıyorum? Şey geldi aklıma az önce, saçlarımı soran olduysa diye. Olmadı şimdiye kadar. Yani sosyal medya üzerinden. Bilmiyorum, benim böyle bir influencerlık, ne dedim lan ben az önce? Yapasım geldi böyle şeylere. Siz de yapmıyor musunuz ya? Çoğu kişi yapıyor bunu ayna karşısında falan. Sanki video çekiyormuş gibi, YouTube videosu çekiyormuş gibi şey yapmıyor musunuz ya? Hi guys, it's Efsun, this is my YouTube channel vesaire diye başlamıyor musunuz ya? Sinirlendirmeyin beni. Şimdi bununla da ferahlatacağım kendimi. Üf, yeter. You matter those. Ananız. Bu arada küfürleri de cinsiyetçilik falan yapılıyor diyenler de vardı bir ara. <coughs> Boğulacağım sanırım. Demons look. Bilmiyorum, konuşacak başka bir şey bulamıyorum ve buna ne oldu? Hayırdır yani. Hayırdır. Ay yeter. Ben bu videoyu kapatıyorum. Kanala abone olmayı, <laughs> videoyu beğenmeyi unutmayın. Öyle yani. Sizi seviyor muyum? Bunu hala düşünüyorum. Yorum yapan... Neyse, bu başka bir konunun, videonun konusu. Neyse.